Önce merhaba. Şimdi disco disco, hadi bakalım. Hey hey, hadi bakalım. Zoom zoom nasıl yapalım? Bakalım bir geri geldi. Bebeleri bizden alalım, pistten alalım, alalım, pistten alalım, alalım. Hey hey, hadi bakalım. Zoom zoom nasıl yapalım? Kanun sahibi geri geldi. Bebeleri bizden alalım, alalım. Hey hey, hadi bakalım. Zoom zoom nasıl yapalım? Kanun sahibi geri geldi. Bebeleri bizden alalım, alalım. Hey hey, hadi bakalım. Zoom zoom nasıl yapalım? Kanun sahibi geri geldi. Bebeleri bizden alalım, alalım. Hava kapalı ama bakalım. Araba yapayım yürü bakalım. Radyomuzdan yemete takalım. Simet şam bakalım. 2 dakikalığına bekleyin. 2 dakika bekleyin. Şehit diyen. Şaka şaka. Pardon. Pardon. Şimdi gözünüzü kapatın. Bunu şuraya götürmem lazım. Şunu. Bunu da şuraya. Şehit diyen Allah'i Allahu Allah. Şehit diyen Allahi Allahu Allah. Padişahı şahit Allahu Allah. Şehit diyen Allahi Allahu Allah. Şehit diyen Allahi Allahu Allah. Şehit diyen Allahi Allahu Allah. Meyit diyen Allahi Allahu Allah. Meyit diyen Allahi Allahu Allah. Şehit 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 diyen Allahi Allahu Allah. Şimdi size şöyle bir TikTok yapacağım. Çünkü TikTok'ta şöyle bir Böyle. Bunu adam polis gibi düşünün, tamam mı? Yastığı. Tamam mı şimdi? Polis, ellerini kaldır. Ellerini yukarı kaldır ve diz çök. Biz sadece Allah'ın önünde diz çökeriz. Aa, şehit diyen Allah'ı, Allahu Allah. Meyit diyen Allah'ı, Allahu Allah. Şehit diyen Allah'ı, Allahu Allah. Şehit diyen Allah'ı, Allahu Allah. Şehit diyen Allah'ı. Bu ayakta duramadı, pardon. Şehit diyen Allah'ı, Allahu Allah. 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 Şehit diyen Allah'ı. Abi özür dilerim. Dur ben şunu kaldırayım 2 dakika. Abi özür dilerim abi. Abi sen şey miydin ya? Allah'a yardım eden bir tane yardımcı mısın? Namaz mı kılıyordun sen? Sen iyilik mi yapıyordun? Pardon abi. Ya şehit diyen Allah'ı, Allahu Allah. Şehit diyen Allah'ı, Allahu Allah. Tekrardan vurayım onu seni. Şimdi durun. Ama otururken vur. Tamam mı? Tamam. Şehit diyen Allah'ı, Allahu Allah. Meyyit diyen Allah'ı, Allahu Allah. Meyyit diyen Allah'ı, Allahu Allah. Neyse. Allah hikayesinden sonra.